Sıcak bir gelişmeyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu bahis skandalını konuşuyoruz. Futbol hakemlerinin bahis oynadığı iddiasıyla başlatılan soruşturmada çok yeni bir gelişme var. 17'si hakem, 19 şüpheli hakkında tutuklama talep edildi ve Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya tutuklandı. Onunla beraber 4 şüpheli daha tutuklandı. Hakemlerin bahis oynadığı iddiasıyla başlatılan soruşturmada ilk aşamada 17 hakem hakkında görevi kötüye kullanma suçundan gözaltı kararı verilmişti hatırlarsanız. Şimdi Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya, kulübün eski başkanı ve eski sahibi de müsabakanın sonucunu etkilediği iddiasıyla gözaltındaydı. Sosyal medyada manipülatif paylaşım yaptığı iddiasıyla bir spor yazarı da gözaltına alınmıştı. 17 hakem ve Eyüpspor Başkanı müsabaka sonucunu etkileme suçundan, spor yazarı Umut Eken ise halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak suçundan tutuklama talebiyle sevk edildi ve Sulh Ceza Hakimliği Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya dahil 4 şüpheli hakkında tutuklama kararı verdi. İlk tutuklamalar geliyor. Tekrar edelim. Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya tutuklandı futbol hakem bahis soruşturması kapsamında.